Kepçe. Bu da sazan.
Ya ters taraf, o tarafa yüzeceğim. Heh, heh, aferin. Çekiyor mu yavrum?
Tek tek.
Tek tek. Hayırlı işler.
Büyü de gel.
Geliyor. Lan! Sen biraz kal şurada.
Umut sen de onu suya sok saat işte.
Hadi bakalım.
Gitmezlerse alırım Volki. Ya. Bu ne sallıyor? Volki ne diyor? Şu meyilli. Ama bu?
Dur bakalım. Dursun biraz.
Ya bu hafiften kuyruk yaptı.
Toplarsa kendini.
O da gitti.
Hayırlı işler.
Tamam.
Ama bir anda çok hemen çekme. Şeye götürmesin.
Eyvah söğüde geldi.
Bu Söğüt orada aşağı değil Söğüt.
Bir şey gözükmüyor ki oğlum videoda Volkan.
Balık şurada bak.
Boş ver videoyu. Videoyu boş ver. Üstüne değil mi sen? Bir şey yok.
Aa balık.
Hani? Nerede?
Yok burada değil.
O dipte şimdi. Al sakin sakin. Bu oltayı siktir et.
Ha burada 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 tut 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 tut. Volki sakin. Burada abi çok iyi.
Orkun.
Ha.
Getir Orkun tut. Telefon.
Çok hafif uzaktan. Yaralanmış bak yanına. Kodum balığı her tarafı çamur etti.
Niye hareket etmiyor lan?
Buradan sonra kendi gitsin. Belki bölmesin mi?
Kuyruğundan tut, ileri ittir açık oldu. Heh.
Yam yamı. Plakası alıyor.
Evet arkadaşlar, 5 kiloluk balığımızı salıyoruz. Tam tartı olmadığı için yanımızda
İtinayla. 5 kiloyu öldürmez.
net bir şey söyleyemiyoruz.
Türker çeksen tepki veriyor. Aha. Gidiyor ve gönlümün efendisi.
Haydi bakalım. Biraz daha büyü de gel.
Hadi sen git, deden gelsin.
İyi yorulmuş yalnız.